Kurban olurum seni yaradana. Dur, dur, dur. Dur, Allah'ım. Arkadaşlar şuna bakın, dağın başı burası.
Takip etmeyi sürdürebilirsiniz.
Dur, sürdüreceğim, takip edeceğim. Dur bacım, sırası mı senin şimdi? Bismillah. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Allah Allah. Ah, arkadaşlar burada var ya, kurban olurum seni yaradanı, gel. Gel. Aa, bir tane daha var. Dur. Dur, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, sakin olun. Tamam. Tamam, size yardım edeceğim. Size yardım edeceğim, tamam. Burası Kırşehir arkadaşlar. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam bebeğim, tamam, tamam. Gel. Gel. Allah, Allah Allah. Al, al, al. <coughs> Arkadaş, tamam, tamam. Tamam, sakin olun. Sakin olun. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Ta, tamam, gel. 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 Gel arkadaş olalım, gel. Gel, gel. Gel, gel. Bu ne? Eyvah, eyvah. Eyvah, biri ölmüş. Ee, şuna bakın, kurban olurum sana. Tamam. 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 Tamam, tamam. Tamam, gel. Gel, gel. Bir tane gel. Bir tane gel, bir tane gel. Bir tane gel. Bir tane gel. Bir tane gel. Bu sakin arkadaşlar, bu çok yaramaz. Bakacağım arkadaşlar, şu ikisini bir alayım güvene. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Bunu var ya, şu diğerini on sene geçse göremezdim arkadaşlar. Şunu gördüm, bu, bu, bunu gördüm. Karın içinde bir şey yemeye çalışıyordu. Gel. Gel, gel, seveceğim seni. Seveceğim. Gel. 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 Gel, gel. Gel, gel. Arkadaşlar her şey, her şey bahane. Bakın her şey bahane. O kurdu bana gönderen de Allah. Anladınız mı? Bu yavrularıma ulaştı Rabbim. Ulaştırdı. Anladınız mı arkadaşlar? Bak bu Rabbim bu yavrularıma ulaştırdı. Gel. Gel. Kurban olurum sana, gel. Gel. Tamam, tamam, gel, gel. Gel. Tamam, gel. Gel. Dur. Dur, tamam. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Islanırsın, hasta oldun. Gel, gel, gel. Gel, ha. Aferin. Tamam, bunu aldık arkadaşlar. Bunu aldık çok şükür. Tamam, sana da geleceğim, dur. Donmuş, donmuş, donmuş. Donmuş, donmuş, donmuş. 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 Donmuş, donmuş. Donmuş. Burası Kırşehir arkadaşlar.